Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı Ali herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Arkadaşlar bugün sizlere domates fideleri neden büyümez o konu hakkında bir bilgi paylaşmak istedim. Özellikle ülkemiz genelinde havaların bir anda soğumasıyla domates fidesini erken dikenler, yani bizler de erken diktik ama bir anda havaların değişmesiyle diktiğimiz domates fidelerinin gelişimi bir anda durdu. Hatta havanın çok soğuk olduğu bölgelerde domates fidelerinde kurumalar başladı. Bizim birkaç tane küçük fidemizde de kurumalar başladı ve şimdi sizlere domates fidesinin büyümesi için gerekli temel unsurlar nelerdir onları anlatacağım. Anlatmadan önce değerli üyelerimiz sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayın. Hatta domates fidesi üreten arkadaşlarınız varsa bu videoyu da onlara gönderebilirsiniz. Arkadaşlar domatesin büyümesi için en önemli unsur sıcaklıktır. Sıcaklık 15 derecenin altına düştüğü zaman da köklerin büyümesi durur, olgunlaşma gecikir ve verim düşer. Bizim bulunduğumuz bölgede hava 2 dereceye kadar düştü, 15 dereceye geçtim. Domates bitkisinin büyümesi için en uygun sıcaklık arkadaşlar 22 ve 26 derece arasındadır. Sıcaklık 15 derecenin altına ve 35 derecenin üstüne çıktığı zaman meyve tutumunda düzensizlikler görülür ve aşırı sıcaktan domatesi korumak için gölgelenme yapılabilir. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkının 8-12 derece arasında olması gerekiyor değerli üyelerimiz. Ve 11 derecenin altında sıcaklardaki çiçek açar ancak tozlaşma ve döllenme açısından problem yaşanır. İyi bir tozlaşma ve döllenme için sıcaklığın en az 16-17 dereceden yüksek olması gerekir değerli üyelerimiz. Kısacası değerli üyelerimiz en önemli faktör sıcaklıktır. Söylediğim değerlere dikkat ederseniz ve bitkinizi dengeli besleme yaparsanız verim ve kaliteniz artacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.